Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer, Kuzenler Birliği kanalından arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün İznik'i geziyoruz. Bursa İznik. Evet, yine bir kule. Kulenin dibi. Girelim mi baba? Tamam, giriyoruz.
Sen dur Ömer, sen dur.
Niye?
Sen dur. Buralarda değişik geçişler.
Ne?
Geçişler var içeri. Tamam. Gel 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 gel.
Annem hala gelmiyor.
Anne gelmeyecek hanım, Berat yok.
Niye ki? Tarihi bir çöp kutusu. İleride de bir tane tarihi çöp kutusu var. Bakın. Tarihi çöp kutusuna yolculuk yapıyoruz.
Fazla yaklaşma dibine Ömer.
Ne?
Fazla yaklaşma dibine.
Kalenin mi?
Ha.
Zaten içi oyulmuş bunun.
Buralar yakında çöker gider.
Hı?
Buralar yakında diyorum çöker gider. Hiçbir şey kalmaz buralarda.
Zaten hiç güzel yapmamışlar ki. Kim yaptıysa çok kötü yapmış.
Neyi kötü yapmış ama daha neyi var da? Çok eski bir yapı.
Doğru düzgün bir giriş bile yapmamış.
Girişi gördün ya az önce.
Doğru düzgün yapmamış.
Niye?
Nasıl ya? Daha güzel yapabilirdi baba. Niye o kadar yüksek yapmış?
Kayalara baksana, bunlara düşme riski çok yüksek.
Ha, zaten bak burası yıkılmış. Bir sürü taş düşmüş. Evet arkadaşlar, birazdan başka bir tarihi esere geçeceğiz. Yani tarihi mekana geçeceğiz. Şimdilik videoyu durduruyorum. Bay bay. Arkadaşlar sonunda normal bir giriş bulduk. Evet. Normal. Çok normal. Bayağı normal. Tarihi bir oturma alanı. Evet. Çok güzel.
Değil,
Evet. Taşlı.
Burada kule çek ya.
Tek kalmış bir kule.
Evet. Bir tane parçası çıktığından belli oluyor zaten. Bunun tarihi olduğu. Baba bunun tarihi olduğu belli oluyor zaten. Bir tane tahta parçası çıkmış. Evet, tarihi bir ev. Yani her şey tarihi burada. Kalenin dibine ev yapmışlar. Çok eski püskü bir ev. Vay benim. Vay. Baba geri mi dönüyoruz?
Evet.
Artık bir zahmet dönelim ya.
Burası böyle devam ediyordu değil mi?
O pozo.
Muhtemelen böyle İznik'i de kaplıyordu arka tarafı.
Hı?
İznik'in arka tarafında komple sarıyordu.
Niye?
Eskiden uçak yok. Helikopter yok. Atlarla geliyor insanlar. Anladın mı?
Hı hı.
İnsanlar İznik diye bir şehir varmış o zaman. Oraya saldırmasınlar diye <coughs> atlılar böyle yüksek kaleler yapmışlar.
İznik eskiden şehir miymiş?
Evet.
Vay.
Şimdi sen buraya atla gelsen nasıl geçeceksin bu şeyi? Ha?
Nasıl geçeceğim?
Nasıl geçeceksin?
Atımdan inerek geçeceğim.
Geçebilir misin burada?
Geçerim.
Nasıl geçeceksin?
Direkt şu gözcü kulelerinin oradan direkt dalarım, geçerim.
Tırmanacak mısın?
Evet.
Şuradan tırmanabilir misin yukarıya?
Nereden?
Şuradan.
Hangi bölümde?
Şuradan yukarıya tırmanabilecek misin Ömer? Onu soruyorum.
Tırmanırım.
Nasıl tırmanacaksın?
Şuradan gireyim.
Hadi şuradan bir tırman da göreyim ben.
Nereden?
Şuradan.
Çok kolay baba ya. Bizim Türk askerleri tırmanıyorsa buraya saldıranlar da yani tırmanırlar. Evet, tarihi çöp kutusu yeniden burada. Bizi bırakmamış. Bak baba nasıl güzel de tırmanıyor. Buradan çok kolay girilir baba. Çok karanlık. Çok güzel. Bu neyse flash açık hala. Hala devam ediyor. Oo, bakalım şurası. Burası daha sağlam yapılmış bu bölge.